Evet efendim, konumuz panik atak, panik bozukluk dedik. Sorularınız varsa ki eminim vardır. Çok soru geliyor bu konularda. sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli iki numaralara başvurun, telefon edin, sorularınızı sorun, biz de cevaplayalım. Ya da e-mail yoluyla doktor aytu et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den bize ulaşabilirsiniz. Konuğumuz psikiyatri uzmanı Doktor Mehmet İrfan Coşkun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Şimdi size bir soru soracağım. Ee, bilmiyorum cevabı var mıdır yok mudur da. Şimdi bu panik, demin şeylerde, tanıtımlarda da görürken baktım. Korku durumunda biz şöyle yaparız. <gasps> Ya da böyle parmağı, niye bunları yapıyoruz biz? Yani kafamız değerli, aman bir şey olmasın diye mi yapıyoruz? Niye ellerimizi kafamıza götürüyoruz mesela?
Evet. Ee, her ne kadar bedenimize olduğu kadar ruhumuza da e, herhangi bir stres faktörü maruz kaldığı zaman e, koruyucu tedbir olarak tabii, tabii ki, tabii ki.
İlk koruyucumuz yer kafamız değil mi? Beynimizi koruyoruz aslında. Şimdi biraz önce beyni konuşuyorduk ya, oradan geldik.
Tabii ki, tabii.
Hakikaten beynimizi koruyoruz. Peki panik bozukluk ve panik atak. Ee, önce ikisini bir ayırt edelim. Sonra da panik bozukluğun ne olduğunu bir konuşalım.
Evet. Öncelikle panik atağın ne olduğunu anlatalım isterseniz.
Peki oradan başlayalım.
Çok da e, aslında e, halk diline girmiş bir hastalık ama e, başka türlü de kullanılıyor. Panik dedim.
Artık herkes birbirine panik panik atak geldi, panik atak gitti, öyle konuşuyor.
Evet. Evet. Telaşlı insanları tarif etmek için, aceleci insanları, agresif insanları tarif etmek için de panik kelimesi kullanılıyor ama tabii bizim kullandığımız anlam o anlam değil. Panik atak ne? E, aniden, beklenmedik bir şekilde şiddetle başlayan korku, kaygı ve hatta dehşet nöbetlerine panik atak diyoruz. Bu nöbetteki belirtiler beş ila on dakikada maksimum seviyeye çıkar. E, yirmi ile otuz dakika kadar sürer. Bazen bir saate kadar da uzayabilir tabii ki. Ondan sonra da kendiliğinden geçer. Nedir bu belirtiler? Ee, işte göğüste ağrı, sıkışma ya da kalp çarpıntısı, e, soluğun kesilmesi, nefes alamama, boğulur gibi hissetme, e, titreme, terleme, e, kontrolünü kaybedecekmiş gibi hissetme, vücutta soğuma hissi, e, düşecekmiş gibi hissetme, etrafını, kendisini farklılaşmış, değişmiş gibi algılama, e, aklını kaçıracağını, delireceğini düşünme, bazen de öleceğini düşünme, ölüm korkusu. Bu belirtilerden dört ya da daha fazlası var ise o geçirilen nöbete biz panik atak nöbeti diyoruz.
Ee, şimdi tabii benim de duyduğum insanların söyledikleri hakikaten, yani şöyle söyleyeyim, kolu kesilse bu kadar öleceğim zannetmiyor insanlar. Yani bu öleceğim korkusu, çıldıracağım korkusu o kadar güçlü oluyor ki burada altında da yatan bir şey de yok. Neden bu böyle makine birdenbire alarm vermeye başlıyor? Hani var ya bizim bazı şeyler, mesela bazen arabanın sinyali ve ding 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 ötmeye başlıyor. Hiçbir şey yok ortalıkta. Ya da bir alet birdenbire sinyal vermeye başlıyor. Aslında bir şey yok ortalıkta.
Evet.
Neden böyle bir sinyal veriyor?
Bunu tabii ki siz de ben de daha önce yaşamadığımız için tarif edemiyoruz. Sadece hastaların anlattıklarından anladığımız kadarıyla ifade edebiliyoruz.
He, bütün hastalarımız aynı şeyi söylüyor. Keşke kanser olsam, <clears throat> keşke ne bileyim trafik kazası geçirsem de vücudumun herhangi bir organı kesilse de bunu yaşamasam. O kadar yoğun bir kaygı yaşıyorlar, korku yaşıyorlar. Ee, tabii ben de yaşamadığım için daha fazla tarif edemiyorum. Söyledikleri böyle gerçekten çok yoğun bir kaygı.
Evet.
Yani ölümü yaşamak gibi.
Ama altında aslında bunu yapacak bir belirli bedensel bir rahatsızlık o anda yok.
Bedensel bir rahatsızlık yok. Evet.
Ama bedensel cevaplar var değil mi?
Evet.
Yani bedensel uyarı yok, işi yapacak bir neden yok ama kalp gerçekten atıyor. Yani ben kalbim çok şiddetli atıyor zannetmiyorum. Kalbim atıyor değil mi?
Tabii ki.
Tansiyonum yükseliyor yani.
Bütün bedensel hastalıklarda nasıl belirtiler hissediyorsanız onları gerçekten yaşıyorsunuz. Kalbiniz atıyor, miden, mideniz bulanıyor, terliyorsunuz, ee, nefes darlığı çekiyorsunuz.
Nefes alma zorluğu oluyor.
Bunları gerçekten yaşıyorsunuz ama bunu izah edecek arkada bir bedensel hastalığa, fiziksel hastalığa rastlamıyorsunuz. Kökeni tamamen psikolojik.
Evet, peki buna panik atak diyoruz. Panik bozukluk ne diyoruz?
Evet. Her insan hayatı boyunca bir panik atak nöbeti yaşayabilir. Ben de yaşayabilirim, siz de yaşayabilirsiniz. Panik atak nöbeti yaşamanız tedavi altına alınmanızı gerektirmez. Eğer o panik ataktan birkaç gün sonra, birkaç hafta, birkaç ay, belki birkaç yıl sonra bir panik atağı daha yaşıyor iseniz ve o panik atakların arasında gene bana o hal gelecek, gene o atağı yaşayacağım kaygısını yaşıyor iseniz biz buna artık panik atak değil, panik bozukluğu hastalığı diyoruz.
Ha, yani hastalık olması için bir kereden fazla olması bir kere gerekli.
Nöbet birden fazla olacak. Nöbetler arasında da kaygı yaşayacaksınız. Gene bana o hal gelecek, gene o nöbet gelecek kaygısını yaşayacaksınız. Ayrıca panik bozukluğunda panik atağın olası muhtemel sonuçlarına karşı hasta bir üzüntü, yıkılmışlık içerisindedir ve tedbirler de almaya başlar. Ne bileyim, evden çok fazla çıkmak istemez, sporu yapıyorsa sporu bırakmak ister, işte işine gitmek istemez gibi tedbirler de almaya başlar.
Evet, peki şimdi dediniz ya bir kez yaşamak sorun değil. Sonrasında ikinci en az yaşamak lazım. Bir de ikisinin arasında bir kaygı yaşamak lazım ki panik bozukluk olsun. Şimdi herkesin yaşayabileceği bir şeyse ilki, e, ne sıklıkta panik bozukluğa dönüşüyor bu iş?
Evet.
Yani toplumda ne sıklıkta görüyoruz bu panik bozukluğu?
Tabii. Herkesin yaşayabileceği, yaşadığında da tedavi gerektirmeyen bir şey, tek bir panik atak. Ee, ama tabii herkes de yaşamıyor. Toplumumuzda yüz insandan üç ila dördü hayatları boyunca geçmişlerinde ya da şu anda bir panik atak nöbeti geçirmiş ya da geçirmekteler. yüzde üç ila dört görülme ihtimali ve bu oran gün geçtikçe artmakta.
Neden?
E, çünkü panik atağa sebep olabilecek ya da başka psikiyatrik hastalıklara sebep olabilecek faktörler de artıyor. Biraz sonra bahsedeceğiz. E, mesela
Bahsedelim o zaman, söyleyeyim ufak. Yani nedir? Mesela hayatımızda panik atağı arttıracak bir sorumuz var. Çok özür dilerim. Önce onu alalım isterseniz. Buyurun.
İyi günler doktor bey. Benim kızım da var anlattığınız gibi göğsünün altı sıkışıyor. Böyle terleme var. Nefesi daralıyor gibi oluyor.
Mikrofonu şöyle biraz daha yakın tutarsanız.
Evet.
Evet.
İşte öyle denize binme yirmi yedi yaşında denize binmekten çok korkuyor.
Kaç yaşında?
Gemiye binemiyor.
Evet.
Hepsinin cevabını bulacak biraz sonra alacağımız şeylerle.
Evet.
Ee, onu aklımda tutuyorum. Biraz sonra cevabını vereceğim.
Peki o zaman bizim konuşmamız sırasında mikrofonu bir öne verir misiniz?
Teşekkür ederim. İyi günler.
Ayağa kalkarsanız.
Doktor, doktor bey, ben de sanki bir yere gideceğim, araba çarpacak gibi geliyor. Bir kalbim sıkışıyor. Gerçekten kocaman arabalar geliyor, hemen kaçıyorum böyle. Çok fena oluyorum. Böyle bir kalp çarpıntısı geliyor.
Siz kocaman arabalardan korkuyorsunuz.
Ha, kocaman şeyler, tırlar oluyor ya.
Tırlardan.
Onlardan korkuyorum, karşıma çıkıyor nedense. Bir de kalbim çok çarpıyor, böyle sıkışıyor, fenalaşıyorum.
İşte sakınan göze çöp batar derler ya, sizinki öyle bir durum ya.
Evet, öyle oluyor.
Peki bu şimdi hemen şurada bir ufak ayrım yapalım. Hanımefendinin söylediği ben o tırlardan, büyük arabalardan korkuyorum ve karşıma çıkıyorlar dediği bir panik atak mı, bir kaygı bozukluğu mu, bir takıntı mı, fobi mi, nedir?
Evet, daha önceki hanımefendinin bahsettiği işte kızındaki göğsünde sıkışma ya da kalp çarpıntısı panik atak olabilir de olmaya da bilir. Yani şimdi biz bunları burada anlatırken her kalp çarpıntısı, her nefes darlığı, her terleme, her korku panik ataktır diye bir şey yok. İkinci hanımefendinin bahsettiği gibi başka şeylere de kaygı olabilir. Mesela bizim genel anksiyete bozukluğu dediğimiz bir hastalık var. Başka bir kaygı bozukluğu hastalığı. Onda da sürekli kötü bir şey olacak, kötü bir haber geleceğim ya da ne bileyim arabaların yanından geçerken bana çarpacak, işte deniz taşıtlarına bindiği zaman batacak kaygısını duyma. Yani kötü senaryolar kurma. O tür kaygılar olan bir hastalığımız daha var. Ama panik atak daha farklı.
Panik atak daha farklı. Yani bu sizinki özellikle o panik atak değil. Hanımefendinin kızı belki olabilir, belki olmayabilir diyor hocamız. Peki o zaman şuradan başlayalım. Ee, ayırdı nasıl ediyoruz? Nasıl ayırt ediyoruz?
Önce şeyi tamamlayalım isterseniz. yüzde üç dört demiştim ve giderek artmakta.
Evet. Evet.
Bir kere kadınlarda erkeklerden iki üç kat daha fazla görülüyor. Geneldeki psikiyatrik hastalıklarda olduğu gibi. Ee, stres yoğun toplum ve ortamlarda yine yoğun görülüyor. Tıbbi bir hastalık varsa, işte kalp krizi geçirmişse, şeker hastalığı varsa, geçmişinde bir ameliyat, operasyon öyküsü varsa, bir kaza geçirmişse gene olma ihtimali fazla. Bir de genetik yönü var. Ailede bir panik atak hastası var ise, bir, hele de birinci derece akraba ise o bireyde panik atak gelişme riski, panik bozukluğu gelişme riski hatırı sayılır ölçüde fazla.
Ailede.
Ee, bunun dışında e,
Peki ben bu arada bir soru alabilir miyim? Çünkü ben size demiştim telefonlar gelecek diye.
tabii ki. Tabii.
Filiz Çalışkan bizi Bursa'dan arıyor. Günaydın efendim.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun, dinliyoruz, sorunuzu alalım.
Ee, iyi günler doktor bey.
İyi günler.
Ee, ben on seneden beri panik atak hastasıyım da hala da ilaç kullanıyorum ve bu ilacı bırakmak istiyorum artık. Nasıl bırakabilirim ben?
Ne kadardır kullanıyorsunuz ilacı?
on seneden beri.
on seneden beri kullanıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki arada atak oluyor mu?
Evet oluyor. E, oluyor da çok kötü oluyorum böyle artık kalp krizi geçirecek gibi oluyorum. Kalp doktorlarına gidiyorum. Hiçbir şeyiniz yok diyor bana. Ama hala yani böyle kendimi iyi hissetmiyorum.
Peki söyleyelim, hocamızın sorusu vardır. Belki size sormak istediğiniz bir şey var mı Filiz Hanım?
Yok, tamam, ben meseleni anladım.
Yok. Peki Filiz Hanım, çok teşekkür ediyoruz aradığınız için. Biz sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Sağ olun. İyi günler diliyoruz. Sevgiler gönderiyoruz.
İyi günler, teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet.
Bir kere on senelik panik bozukluğu tedavisi olmaz. Ya konulan teşhiste bir hata vardır, panik bozukluğu değildir. Ya da panik bozukluğudur da yeterince tedavi edilememiştir. Yanlış ilaç, yanlış hekim, çok yanlış hekime gider panik bozukluğu hastaları vardır. Bence eğer panik bozukluğu tanısı kesin ise iyi bir psikiyatriste en fazla bir iki yıl bağlanması yeterli tedavide, bir hata var.
Evet. Yani burada ya teşhiste bir hata var ya tedavi uygun değil. Çünkü on yıl bu iş sürmez diyorsunuz.
Sürmez, evet.
Ki arada ilaç kullanmasına rağmen Filiz Hanım ataklar da yaşıyormuş. E o zaman hakikaten bu iş çözülmüş değil.
Değil, evet.
Mutlaka bir psikiyatrist, bir ikinci bir psikiyatrist tarafından görülüp e, bir tedavi uygulanması lazım.
Belki de psikiyatrist yapmıyordur tedavisini. Daha önce dediğim gibi panik bozukluğu hastaları psikiyatriste en son ulaşırlar.
Acile çok gidiyorlar.
Başka acile, başka branş hekim. Çünkü kendilerinde başka bir şey olduğunu düşünüyorlar. Kalbi çarpan bir hasta e, psikiyatriste başvurmaz.
Doğru, psikiyatriste niye gitsin şimdi çarpıntım var diye.
E, dolayısıyla muhtemelen başka hekimlerin elinde başka ilaçlar kullandıkları için panik ataklara devam ediyordur.
Evet. Peki o zaman biz demin söylemiştik yüzde üç dört görülüyor. Kadınlarda daha çok görülüyor. Daha önce önemli bir hastalık, bir ameliyat geçirmişse ya da bir hastalığı varsa onlar da görülüyor. Peki bir de dediniz bugünkü şartlarımız, yani şehir şartları, stres yoğun ortamlar bunları körüklüyor.
Stres yoğun ortamlar, evet. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Önemli, kendinizin ya da yakınınızdaki birisinin hayatını tehdit edecek olaylar. İşte deprem gibi, şimdi çok yaşıyoruz, savaş gibi, terör gibi, tehdit gibi, kaza gibi yaşamak ya da şahit olmak da panik atağa e, meyili artırıyor.
Bir şeye şahit olmak yani. Peki bir panik atak bozukluğunu e, dediğiniz gibi önce psikiyatriste çok gitmiyor bu kişiler. İşte kalbim çarpıyor, tansiyonum yükseliyor, başım ağrıyor, bulanıyor, ölüyorum derken en çok ya acile ya kalp doktoruna, değil mi? Ya bir dahiliyecide soluğu alıyorlar.
Evet.
Hatta bazen uyuşmalar, şunlar bunlar, belki nörologlara bile gidiyorlar. Fakat sonunda sizin yolunuzu buluyorlar. Siz onlar size geldiğinde nasıl bir ayrım yapıyorsunuz? Yani sen panik ataksın demeniz için ne olması lazım?
Bize gelinceye kadar zaten büyük ihtimalle o ayrım yapılmış oluyor. Panik atak yaşayan hasta ya kendisi ya da yakınları tarafından direkt acile getirilir.
Ekarte edilerek yani.
Acil ortamına getirilir. Çünkü çok yoğun bir kaygı yaşıyor. Acilde yapılan tetkiklerde, araştırmalarda hiçbir şey bulunamaz. Orada işte ne bileyim sakinleştirici ilaçlar, serumlarla hastanın panik atağı geçirilip evine gönderilir. Hasta da rahatlar. Ne der? Her şeyim yapıldı, bütün tetkiklerim yapıldı, bende bir şey bulunamadı. Oh der. Ama bir panik atağı daha yaşadığı zaman, yani panik bozukluğu olduğu zaman ya yaptılar ama acaba şunu da yaptırsak daha mı iyi olurdu, şu doktora gitsek daha mı iyi olurdu diye acabalar başlamaya başlar kafasında. O doktora da gider.
O da bakar bir şey bulamaz. Birçok doktora gitmeye başlar. O birçok doktor kendisine bir şey olmadığını söyler. Bazı hekimler artık illallah der. Ee, o yaşadığı bedensel şikayetler için ufak ufak ilaç da vermeye başlarlar. İşte çarpıntısı oluyorsa kalp çarpıntısı ilacı, işte mide ilaçları, vitaminler vesaire. Hasta o ilaçları kullanır ama panik atakları da gelmeye devam eder. Ondan sonra ya bir hekimin yönlendirmesiyle ya yakınlarının zorla getirmesiyle ya da kendisi bir şekilde bularak bir psikiyatriye başvurur.
Size elinde üç torbayla gelir böyle değil mi? Bütün tetkikler, tahliller.
Bir sürü tahlil, bir tomar tehlil ve bazı bir takım ilaçlarla yanımıza gelir.
Peki, çok hemen virgülü koyuyorum buraya, özür dilerim. Demiştim telefon gelecek diye.
Buyurun.
Bir telefonumuz daha var. Günaydın efendim. Alo.
Günaydın hocam. Alo.
Günaydın.
İyi günler hocam.
Ee, televizyonunuzun sesini kapatırsanız.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Nasılsınız, iyisiniz hocam?
Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Hocam öncelikle yapmış olduğunuz programdan dolayı sizleri tebrik ediyorum.
Sağ olun Mansur Bey.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi e, hocama bir sorum var, şöyle bir şey. E, ben e, makam şoförlüğü yapıyorum. Yaşım elli beş, e, altmış kiloyum. Ama e, aşırı derecede bir paniklik var bende. Nasıl şöyle e, bir şeye düşünmeden anında karar veriyorum. Yani bunun sonraki şeyini hiç düşünmüyorum.
Tez canlısınız yani.
Arkasını düşünmüyorum. E, bir de e, bu e, kardeşimde bir sorun var. Vücutunda ağrısından dolayı hiç yani yatağında yatıp uyuyamıyor. Gezmediği doktor kalmadı. Vücutunda bir yerinde ağrı var ama nerede olduğunu bulamıyorlar.
Peki.
Ee, bütün sorun buydu hocam.
Peki Mansur Bey, çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim.
Ee, şöyle yapalım mı?
Kolay gelsin.
Bir kere programdan sonra hocamızla size bir irtibat kuralım. Çünkü daha net kardeşinizin derdini de anlatırsınız. Ama ilk söylediği şey, çok hızlı ben karar veriyorum.
Çok memnun olurum. Şimdi
Çok panik, her şeye panik içinde karar veriyorum diyor.
evet.
Bundan şikayetçi. Çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için. Sağ olun Mansur Bey.
Ben ikisine de cevap vereyim.
Evet.
İlk başlangıca programa girişte söylemiştim. Panik kelimesi toplumumuzun kullanımına girmiş ama yanlış anlamda kullanıyoruz biz. Panik bozukluğu, panik atakla aynı anlamda kullanmıyoruz. Aceleci, tez canlı bir kişilik yapısı var. Ona panik diyor. Değil. O kişilik yapısı. Ha, değiştirilebilir mi? Biraz elli beş yaşında zor ama gene de bir şeyler yapılabilir. O geceleyin ağrıları olan çocuğu için e, bahsettiği şikayet, yapılan bütün tetkiklere rağmen eğer bir şey bulunamadı ise gerçekten psikiyatrik olabilir. Bizim, hani bilirsiniz fibromiyalji denilen bir hastalık vardır.
Sırt ağrılarıyla gelen genellikle kas ağrılarıyla.
Kas ağrıları, genel kas ağrıları her yerde olabilir. Bütün araştırmalara ve bütün tedavilere rağmen geçmez. Onun kökeni strestir zaten. Psikiyatrik tedavi gerekir o tür hastalarda.
Evet. Peki o zaman buna gelmişken şu tedaviyi biraz konuşalım. E, çünkü demin mesela Aradı izleyicimiz diyor ki on yıldır ilaç kullanıyorum. Bunun bir ilacı mı var? Yoksa bu hani şey tipi mi bir tedavi var? Yat uzan koltuğa anlat bana çocukluğunu denen bir tedavi türü var. Yani bir psikanaliz dediğimiz bir şey var. Yani ne, nasıl bir tedavi panik atakta?
Evet.
Bir de ne kadar etkili?
Evet, acilden bir yere geldiğimiz süreçte son olarak psikiyatriste başvurmuştuk.
Evet.
Orası son nokta artık. Ondan sonra bu panik bozukluğu denen hastalığın yüzde yüze yakın tedavisi var. Kesin tedavisi var.
Ha, bir kere bu çok altını çizelim mi?
Tabii ki.
Yüzde yüze yakın tedavisi var.
Tabii, tabii.
Yani korkmayın diyorsunuz.
Tabii ki. Panik bozukluğu e, iki çeşit tedavi ediliyor. Bir medikal yani tıbbi ilaç tedavisi, bir de psikoterapi kısmı var. Bizim ilaçlar sadece panik bozukluğu değil, psikiyatri ilaçlarının tamamına yakın halkımızda bir önyargı var. İşte bu ilaçlar alışkanlık, bağımlılık yapar. Kilo çok kilo aldırırlar, sarhoş ederler, uyku hali yaparlar, vücutta belirli organlarla belirli zararlar verirler gibi bir önyargı yok. Panik bozukluğunda kullanılan ilaçların tamamına yakını bu tür yan etkileri olmayan ilaçlardır. Uzun süre güvenle kullanılabilirler. Hasta yeterince zaman ilaç içmek zorunda, düzenli kontrollere gitmek zorunda ve hekimin kararı ile ilacını azaltarak bırakmak zorunda. O süre sonunda panik bozukluğunun tekrar oluşma ihtimali sizde bende, yani panik bozukluğu yaşamayan insanlarda ne kadarsa o kadar. Yeterince tedavi gördükten sonra bu iş bitiyor. Bir de psikoterapi kısmı var. O kısımda bir bilişsel psikoterapi, bir de davranışsal psikoterapi yapıyoruz. Bilişsel terapi şu demek, hastayı bilinçlendirmek, bilgilendirmek, bilinçlendirmek. Yaşadığınız belirtiler, evet tamam bazı tıbbi hastalıklarda olabilir. Göğüste ağrı, kalp krizinin bir belirtisi olabilir. Nefes darlığı, astımın bir belirtisi olabilir. Terleme başka bir hastalığın belirtisi olabilir. Düşme hissi, baş dönmesi, evet olabilir ama bu psikiyatrik bir hastalığın belirtisi de olabilir. Çünkü yapılan tetkiklerde bir şey bulunamadı. Artık bize kaldınız. Bu psikiyatrik bir, bir hastalığın, panik bozukluğun belirtisidir. O bilinci hastaya veriyorsunuz bilişsel terapide.
Bir şey soracağım. Bu etkili oluyor mu gerçekten? Çünkü yani özellikle panik atağın en büyük sıkıntısı kendi hakim olamadığı, önüne geçilmez bir şey. Şimdi bilgilendirerek bunun önüne geçilmesi hani çok insana şey gelmiyor. Böyle hakikaten insan bunu içselleştirebiliyor mu bu bilgiyi?
Bir hekimden e, hastanın kalp çarpıntısının, nefes darlığının psikiyatrik bir hastalığa, yani ta, ismi koyulmuş psikiyatrik bir hastalığa bağlı olduğunu duyması çok önemli. Rahatlatıyor hastayı. Ayrıca sadece psikoterapi yapmıyoruz. İlaç tedavisiyle de destek veriyoruz. En iyi tedavi ilaç tedavisiyle psikoterapinin kombine yapıldığı, birlikte yapıldığı tedavi yöntemleridir.
Birlikte yapılması.
Bir de davranışçı tedaviler var demiştim.
Ha, şimdi bir de davranışı. Bu, bu bilişsel, bu, bu öğretiyorsunuz, bilgi veriyorsunuz.
Bilinçlendirme, bilgilendirme.
Evet, bilgilendirme.
Davranışçı terapilerde de hastanın panik ataktan, panik bozukluğundan dolayı kendisini yapmaktan alıkoyduğu şeyleri sistemli şekilde hekim kontrolünde yapmasını sağlıyoruz. Mesela öyle panik atak hastaları vardır ki tek başına evden çıkamazlar. Bana bir şey olacak endişesiyle. Ne bileyim ya da E, yerleşim yerlerinden uzaklaşamazlar. Sağlık kuruluşlarına, hekimlere yakın olmak isterler. Mesela dağa gidelim deseniz gelemezler sizinle beraber. Onları sistemli şekilde ilaç desteğiyle e, her seferinde biraz daha mesafeyi açarak onları yapmasını sağlıyoruz davranışçı terapilerde. Camiye gidemez, kapalı mekanlara giremez, uçağa binemez. İşte onları sistemli şekilde yapmasını sağlıyoruz.
Peki tedavi zaten sizin işiniz ama biz psikiyatri uzmanı Doktor Mehmet İrfan Coşkun'dan şunu öğrendik. Panik atağın, panik bozukluğun tamamına yakını tedavi edilebiliyor. Sakın korkmayın dedi. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim şimdi